Beyaz Baykuş kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Valorant hakkındaki tüm sorunların çözümlerini teker teker göstereceğim. Artık bu saatten sonra hiçbir sorun yaşamayacaksınız arkadaşlar. Daha öncesinde çektiğim videolar olmuştu. Onlarda hala devam eden bazı sıkıntılar vardı. Hepsinin çözümünü teker teker anlatacağım. Sizler de adımları teker teker uygulayarak sorunlarınızı çözebilir ve oyununuza geçebilirsiniz arkadaşlar. Videoya like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Valorant Exe'ye girip özellikler dememiz gerekiyor. Burada uyumluluğa gelirsek uyumlulukta yönetici olarak çalıştır ve tam ekran iyileştirme devre dışı bırak seçeneğine tıklıyoruz ve uygula deyip tamam dememiz gerekiyor. İkinci olarak hizmetlere gelmemiz gerekiyor. Onun için görev yöneticisine ge- geçmemiz gerekecek. Görev yöneticisini açıyorum. Görev yöneticisini açtıktan sonra hizmetlere geliyoruz. Hizmetlerden de sol aşağıda hizmetleri aça tıklıyoruz. Ve burada tüm hizmetler karşımıza geliyor. Bizim için önemli olan V G C hizmeti. V G C hizmetine tıklıyoruz. Ve burada başlangıç türü yazan yere gelmemiz gerekiyor. Şu an elli olduğunu görüyorsunuz. Bunu otomatik dedikten sonra uygula ve tamam dememiz gerekiyor. Buradan da artık çıkabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak çalıştıra gitmemiz gerekiyor. Şöyle aramaya çalıştır yazarsanız direkt çıkacaktır. Ondan sonra buraya regedit yazmamız gerekecek. Regedit yazdıktan sonra tamama tıklıyoruz. Evet dedikten sonra artık karşımıza kayıt defteri geliyor. Kayıt defterinden sonra burada Local Machine, System, Current Control Set, Service, Servisten sonra da Security Health'i bulmamız gerekiyor. S'ye basıyorum şöyle. Security Health Service de burada. Ona da tıkladıktan sonra Security'ye geliyorum ve varsayılanı tıkladıktan sonra buraya dört yazmamız gerekiyor. Bu ayarları sıfırlayacak ve çalışması için en uygun ayarı seçtirecektir. Artık buradan da çıkabilirim. Evet arkadaşlar, dördüncü olarak virüs korumasını kapatmamız gerekiyor. İndirirken bazen sıkıntı yaşatabiliyor. Oyun açılırken de aynı şekilde. Onun için de aramaya virüs ve tehdit yazarsanız direkt çıkacaktır. Tıkladıktan sonra da virüs ve tehdit koruması ayarları var. Ayarları yönete tıkladığım zaman burada her şey görünecektir. Şöyle seçenekleri kapatabilirsiniz. Özellikle gerçek zamanlıyı kapatmamız gerekiyor. Kurcalamaya karşı koruma her zaman açık olsun. Ona dikkat edin lütfen. Sıkıntı yaşamamak için. Evet arkadaşlar, beşinci olarak gelişmiş sistem özelliklerine gelmemiz gerekiyor. Onun için de aramaya Gelişmiş sistem özellikleri yazarsak şöyle ayarları direkt görebiliyoruz. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa karşımıza çıkacak. Buradan ortam değişkenlerine tıklamamız gerekiyor. Üstte ve aşağıda sistemde değiş-, değişkenleri göstermekte. Buraya yeni diyeceğiz ve sizlere açıklamada verdiğim kodu girmeniz gerekiyor. Hemen onu ben açayım. Buradakileri kopyalıyoruz. Bu aynı şekilde açıklamada da mevcut. Siz de bu, bu şekilde kopyalayabilirsiniz. Dedikten sonra tamama tıklıyoruz. Tekrar tamam diyoruz. Ve bu ayarımız da hallolmuş oluyor. Evet arkadaşlar, altıncı çözümümüze geldik. Bunun için Google Chrome'u açtım. İki de sekme açık mevcut gördüğünüz gibi. Burada çünkü bakmam gereken DirectX seviyem var. Ekran kartımın hangi DirectX'i desteklediğini görmem gerekiyor. Eğer onuncu seviye DirectX onu destekleyen bir ekran kartım varsa maalesef Valorant oynayamıyorum. Buna yapabilecek hiçbir şey yok. Buradan sizler de ekran kartınızı kontrol edebilirsiniz. Şu an bin elli Ti'm olduğu için bin elli Ti yazıp burada aratıp detayları görmek istiyorum. Ve gördüğünüz gibi burada her şey sıralanmakta. Aşağı taraflara indiğimde de DirectX on iki nokta bire kadar ekran kartının desteklediği gözüküyor. Ve burada gördüğünüz değer en az on bir olmalı Valorant oynamak için arkadaşlar. Maalesef yoksa olmuyor. Eğer on bir olup da hala oyunu açamıyorsanız, sıkıntı yaşamaya devam ediyorsanız o zaman da size DirectX'i güncellemek için aşağıda link vereceğim ve direkt buradan Microsoft'un kendi sitesinden son sürümü indirmiş olacaksınız ve sıkıntısız bir şekilde artık oynayabileceksiniz oyununuzu. Evet arkadaşlar, yedinci olarak güncellemelere geldik. Güncellemeler çok önemli bir konu. Çünkü güncel olmayan sistemlerde genelde oyunlar vesaire hata vermekte. Açıklama kısmına verdiğim linkten otomatik bir şekilde driverlarınızı güncelleyebilirsiniz. Bu ekran kartı dışındaki tüm donanımın driverları düzgün çalışması için gereken uygulamalar, sizler de bunu indirerek otomatik bir şekilde güncelleyebilir ve sıkıntısız bir şekilde devam edebilirsiniz tüm işlerinize. Evet arkadaşlar, bu adımın içinde ekran kartınız içinde güncellemeyi göstermem gerekiyor. GeForce Experience'e gelirseniz Nvidia ekran kartları için giriş sayfası değil de sürücüler dedikten sonra burada sürücüyü göreceksiniz. Şu an ben bir geriye yükledim sizlere göstermek için. Kendisini silip İndir dediğimiz zaman zaten otomatikman indiriliyor ve hızlı kurulum dersek de hızlı bir şekilde hiçbir şeye basmanıza bile gerek kalmadan kendisi kurabiliyor sorunsuz bir şekilde. Bunu da yapmanız gerekiyor girebilmek için. Bu madde içinde Windows için de elbette güncellememiz gerekecek. Eğer Windows'unuz orijinalse şöyle aramaya gelip güncelleştirmeleri denetle derseniz tıkladıktan sonra burada güncelleştirme denetle tuşuna tıkladığımızda güncellemeleri bizim için denetleyecektir ve en düzgün Windows'a doğru yönlendirecek bizi. Gördüğünüz gibi isteğe bağlı bir güncelleme çıktı. Bunu güncellememe gerek yok. İsteğe bağlılar çok önemli değil. Hem deneme oluyor genelde. Onu yapmanıza gerek yok, tavsiye de etmiyorum. Ve buradan çıkıyorum. Evet arkadaşlar, sekizinci yol olarak da program ekle kaldıra gelmemiz gerekiyor. Geldikten sonra buraya Vanguard yazıyoruz. Vanguard yazdıktan sonra bunu kaldırmamız gerekiyor. Kaldırıyoruz ve hatalar varsa o tekrardan zaten yükleyecek. Evet diyor, bilgisayarınız yeniden başlatılacak diyor. Şu anda oyunlar çalışmayacak diyor. Evet diyorum ve kaldırma işlemi başlıyor. Ve gördüğünüz gibi artık sıkıntısız bir şekilde kaldırıldı. Buradan sonra çok önemli bir adım var. Asıl önemli olan bilgisayarınıza reset atmak arkadaşlar. Bilgisayara reset atalım ve oyuna girmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, bilgisayara reset attıktan sonra geri geldim ve Valorant'ı artık tıklayarak çalıştırabilirim. Burada evet demem gerekiyor çünkü ayarlamıştık. Artık yönetici olarak çalışacaktı. Evet dedim ve bekliyorum açılmasını. Gördüğünüz gibi Riot Vanguard kendiliğinden zaten kurulmakta ve düzgün bir şekilde sıfırdan kurulduğu için sorun çıkarmayacak bize. Burada da tekrardan bizim bilgisayarımızı yeniden başlatmamızı isteyecek. Yoksa oyun maalesef açılmayacak. Onu da son kez yapıyorum. Evet arkadaşlar, bilgisayarı restart atıp tekrar geldim. Tekrar Valorant'a tıklıyorum. Evet diyorum. Artık oyunumuza girmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi hiçbir ekran çıkmadı. Uyarı vesaire de vermedi. Şu an normal bir şekilde açılıyor. Giriş yapayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz sıkıntısız bir şekilde açıldı. Ben sizlere tam olarak çalıştığını göstermek için bir oyuna da girmek istiyorum. Gördüğünüz gibi her şey ortada. Oyna diyorum. Ölüm kalım savaşına girelim. Daha rahat olur. Başlaya tıkladım ve oyunumuza bakalım. Bu takılmalar ping'den oluyor arkadaşlar. Yoksa hiçbir sıkıntı yok. Sizler de gördünüz zaten. Oyun sorunsuz bir şekilde açılmakta. İyi oyunlar diliyorum. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Sizler de eğer sıkıntı yaşarsanız yorum yapabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım.